Parkeden tuhaf bir ses geliyor.
<laughs> Özellikle Kastamonu seyircisi benim düşerek atışlarımı çok beğeniyor.
Kanattan çok iyi şutlarım var ya. Şun yani.
Kendi aranız, kendi aranızda konuşursanız sıralarınızı ayırırım.
Evet, hayat beni Kanada sürükledi.
Merhabalar, Türkiye'nin en büyük hentbol haber portalı Hentbolhaber'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir program formatıyla karşınızda olacağız. Program formatından bahsetmemiz gerekirse iki konuğumuz olacak. İki konuğumuza e, hentbolla alakalı beşer soru soracağımız bilgi yarışması şeklinde olacak ve e, umuyoruz ki eğlenceli bir e, içerik çıkmış olacak ortaya. İlk bölümümüzün konuklarını öncelikle duyurmak istiyorum. Aslı İskit ve Elif Sıla Aydın. Arkadaşlar merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz, iyiyiz. İyiyim.
Çok iyiyiz.
Sizi
Aslı,
Ben de.
sormalı.
ben de iyiyim, teşekkür ederim. Yarışmanın formatından size de bahsedeyim. beş soru olacak. birden beşe kadar gidecek. Hem izleyicilerimiz de duymuş olur. birden beşe kadar kolaydan zora doğru. Yani bir en kolay, beş en zor sorumuz olacak. Ee, iki yarışmacımızın, bugünkü konuğumuzun isimleri de aynı harflerden oluşuyor. Aslı ve Sıla. Bu gibi çok da bilinmesi gerek olmayan bilgileri soracağız kendilerine. Ee, ilk...
Çok zor sormayacaksın herhalde Görkem.
Vallahi, vallahi bilmiyorum.
Ümit ediyorum.
Vallahi bilmiyorum Aslı. Yani bakacağız artık ne kadar haberdarsınız bu başarıyla yaptığınız spordan, ne kadar ciddiye alıyorsunuz. Bu baskıyı da kurduktan sonra.
Elif beni çok korkutuyor, öyle söyleyeyim. Onunla yarışmak istemezdim. Keşke daha böyle başka birisi. Yani Elif haricinde herkesle karşılaşmak isterdim şu yarışmada. Öyle söyleyeyim.
Kim, kim mesela bir isim ver. Kim kimin bilgisiz isim ver lütfen.
Aslıcığım şimdi,
Kimin bilgisiz olduğunu düşünüyorsun? Kimin haberi yok bu spordan?
Bilgisiz olduğunu düşünmüyorum ama Elif'in bu konularda çok bilgili olduğunu düşünüyorum. Yani onunla neden beni eşleştirdiniz bilmiyorum. Yani neden böyle bir hata yaptınız anlamadım. Çok
şimdi
Bir dahakine
mutsuzum.
arkadaşım Aslıcığım sen beklentiyi biraz yükseltiyorsun ama o soruları bilemediğim zaman bir hayal kırıklığı yaşanacak maalesef.
Mümkün değil ya. Ben öyle söylüyorum. Mümkün değil.
bir dahaki sefere Aslı seni konuk alacağımız zaman sana soracağız ve sen de zayıf bir rakip olarak gördüğün birini seçeceksin.
Umarım.
Buradan da duyuralım. Aslı'nın bir sonraki rakibi Aslı'nın zayıf olduğunu düşündüğü birisi olacak.
Aslı bana sordular zaten.
Haberiniz olsun.
Ben Aslı dedim, Aslı olsun dedim.
Evet.
Eyvah.
Yani evet. Tabii ki. O da senin zayıf olduğunu düşündü. Ondan dolayı öyle oldu.
<chuckles> Bana ki bir dahaki sefere bana soracaksınız. Tamam, ben de ona göre düşünürüm.
Tamam peki. on beş saniye süreniz var. on beş saniye sonra soru ekrandan kalktığında siz önünüzdeki kağıtlarda e, şıkkı ekrana gösteriyor olacaksınız. Kağıda yazmış bir şekilde. Anlaşıldı mı buraya kadar?
Tamam.
Tamamdır.
Tamam.
Soru ekrana geliyor.
Tamamdır.
iki bin on altı yaz olimpiyatlarında kadınlar handbol turnuvasında All-Star takıma seçilen Kare Albik Grimsbø hangi mevkide görev yapmaktadır? A. Orta oyun kurucu, B. Pivot, C. Sol kanat, D. Kaleci. Süreniz başladı.
Direkt şıkkı yazabilirim.
Aynen ben de.
Tabii ki şıkkı yazıyorsun.
Evet, Aslı'nın cevabını bekliyorum.
Aranızda, aranızda bununla ilgili bir e, birbirinizi ters köşeye yatırma, sohbet falan da olabilir. Tabii ki çok bariz bir soru da olabilir de süreniz doldu bu arada. Evet, ekrana gelsin cevaplarınız.
Tamam.
Sıla, ikiniz de D kaleci dediniz ve doğru cevabı vermiş oldunuz. Griekspoor hakkında ne düşünüyorsunuz? Var mı bir fikriniz? Hayranlık duyduğunuz bir kaleci mi?
Yani
Ya da nedir?
Aslında benim hayranlık duyduğum bir kaleci değil.
Değil. Var mı özellikle hayranlık duyduğun bir kaleci?
Evet.
Şu süper falan dediğin.
Bilmiyorum, belki oyuncu olduğum için genelde kalecilere çok hayranlık duymuyorum aslında.
Evet.
Doğruyu söylemek gerekirse belki.
Aslı senin bir fikrin var mı bu konuda? Evet.
Ya ben, e, kadını gerçekten beğeniyorum. Hatta çocuğu falan var. Büyük bir sürü Şampiyonlar Ligi kupasını aldı. Çocuğuyla birlikte resimleri falan var. Hayranlık değil de böyle bir, bir şeylik uyandırıyor aslında. Hayranlık mı denilir bilmiyorum.
Ne diyorsun?
Ben de kaleci olduğu için beğeniyorum yani, biraz takdir ediyorum, öyle söyleyeyim. Takdir ettiğim bir sporcu.
Anladım. O zaman ikinci soru ekrana gelsin.
Çok zor mu?
Tamamdır, gelsin.
Allah'ım çok gerginim. <chuckles>
Vallahi bilmiyorum artık. İkinci soru ekrana geliyor. Delo E H F Kadınlar Şampiyonlar Ligi şampiyonu iki bin on üç on dört sezonundan itibaren Final Four müsabakalarıyla belirlenmeye başlandı. Söz konusu sezondan bugüne kadar Final Four'a hangi şehir ev sahipliği yapmaktadır? Süreniz başladı.
Sıla Paris'ti yaz.
A. Köln, B. Budapeşte, C.
Olur kanki.
Viyana, D. Paris. Tabii ki şıkları okumayı unuttum. Süreniz bitti. Evet.
Ay, şu.
Vallahi güzel.
<chuckles>
Tamam. Bir dahakine daha ama tek şık olsun Sıla. Yoksa öbür yanlış olanı seçeceğim, haberin olsun.
Ya aynı, evet aynı kağıda yazdım da ben onu şöyle katlayayım.
Ben, ben biraz uyuz bir sınav gözetmeniyimdir. Onu baştan söyleyeyim yani. En ufak bir şeyinizde yanlış sayarım. Bu arada ikiniz de doğru cevabı verdiniz. Onu da ben söylemeyi de unuttum. İkiniz de iki puanla devam ediyorsunuz yarışmaya. Hiç öyle beklediğin gibi miymiş Aslı? Çok korkuyordun ya yarışma öncesinde de.
Yani şöyle söyleyeyim, hiç kaleciyi böyle bir kaleci soracağınızı beklemedim açıkçası.
Kimi soracağımızı bekledin?
İlk soru biraz zor. Değil mi? Yani biraz daha böyle bilindik, biraz daha böyle popüler falan sorarsınız diye düşünmüştüm.
Zor muydu? Griekspoor popüler değil mi ya?
Hayır, tabii ki de popüler ama ne bileyim biz biraz daha kalecilerden uzağız. Oyun kurucu, kaleci falan o sorulardan gelir diye düşündük.
Ha.
Biraz
Tabii.
Evet.
kaleci gelince şaşırdık.
O- oyuncu sorusu gelir diye bekledim ben de.
<chuckles>
Kaleci beklemiyordum.
Ya ben ben oyun kurucudan şundan dolayı kaçındım.
Ben de.
Mesela orta oyun kurucu diyorsun bir adam. Halbuki solda daha çok oynuyor. Hani o biraz muallakta olabileceği için. Kanat tabii ki hani net de. Bir şey diyecektim Sıla herhalde.
Yo, Sıla için net değil valla. Sıla bu sezon orta oyun kurucu falan oynadı.
Ya işte mesela evet Sıla oyun kurucu hem de kanat. Mesela ne Sıla en faydalı.
Ama mesela ben de sol oyun kurucuyum ama kanattan çok iyi şutlarım var. Yani Sıla'ya sorabilirsiniz sezon içerisinde.
Antrenmanda benden daha çok şut atar kanattan.
Beni kovaladıkları falan oluyor.
Özel, özellikle mi çalışır?
Sol oyun kurucudan çünkü çıkıyorum, gidiyorum.
Beni kesmeye çalışıyor galiba.
Özellikle mi çalışırsın kanatı? Ha.
Kesmeye değil de şöyle söyleyeyim. Şimdi bunlar değişik değişik hareketler falan yapıyor sol kanattan. Ben de diyorum ki benim de canım sıkılıyor sol ön kurucuda beklerken ben de açacağım falan diyorum. Sürekli beni hani hayır git falan filan diyorlar ama atıyorum yani zor zor
Ya tabii kanat atışları biraz daha eğlenceli olduğu için evet, e,
Peki değişik
sıkılıyorum.
çalışmaları da daha eğlenceli oluyor.
Peki değişik hareketlere örnek verebilir misin Aslı? Madem öyle bir...
Yani ben Sıla için her şut çektiğimde bir yerinin falan kırıldığını düşünüyorum. Parkeden tuhaf bir ses geliyor. Öyle söyleyeyim. Yani değişik hareketler derken çevirme falan böyle çevirme derken hani böyle çevirmeler, değişik aşırtma şutlarından bahsediyorum.
Peki o sesin yansımasını bize yapar mısın?
Sıla'nın bir de değişik düşme stilleri var. Hani arkadaşımız bilmiyorum biraz bu zamana kadar bir yerini kırmamış olması olmaması bir mucize diyeyim. Parkeden falan tuhaf sesler geliyor. Biz böyle bak böyle falan yapıyorum her şut çekişinde. O yüzden biraz merak uyandırıyor aslında Sıla ben şut çekerken.
Peki Sıla, senin de...
<chuckles> Acaba bu sefer bir yerini kırdı mı diye çok merakla bekliyorum.
Ben de onu soracağım. Hiç öyle bir sakatlığın oldu mu şut çekerken yere düştüğün için?
Yok, düşerek sakatlık yaşamadım. Yani yaşadığım sakatlıklar genelde darbe ya da e, yorgunluk falan tarzında olmuştur. Zaten çok öyle sakatlık da yaşamıyorum aslında. Ama düşmeyi aslında biliyorum. Sadece şöyle bir e, dezavantaj oluyor. Bizim çalıştığımız salon parke değil. Parke olan bir salona gidip antrenman yaparken e, aslında canım acımasa bile o ses bir şekilde çıkıyor. Nasıl olduğunu ben de tam çözemedim onu.
O çok
Onun farkı.
Şu an
merak ettim o sesi şu an.
Yani normalde
Görkem sana böyle konuşuyor Görkem. Aslında Sıla'nın bacaklar, dizler hani böyle bir soyulma, yanma izleriyle dolu. Öyle söyleyeyim.
evet. Ya evet tabii öyle izlerim çok. Kollarda, bacaklarda yanmalar da oluyor ama bu düşmemle alakalı olduğunu söyleyemeyeceğim. Ben onun dışında sadece atış yaparken değil, normalde de çok e, oyunun içine kendimi kaptırıp oynadığım için biraz onunla alakalı.
Anladım. Peki o zaman.
Düşüşüme laf ettirmem Aslı'cığım.
Üçüncü soru.
<chuckles>
Sıla evet laf ettirmedi yani düşüşünü. Çok iyi savundu kendini.
Çok, aynen. Çok iyi savundu. Şu an bir şey söylemek istemiyorum.
Ama şu, şunu, şunu da söylemek istiyorum.
Tabii.
Özellikle Kastamonu seyircisi benim düşerek atışlarımı çok beğeniyor. Yani e, özellikle bun- bunun geri dönütünü çok aldım.
Bu konuda bir anket yapmış gibisin Sıla. Evet, bu konuda bir anket yapmış gibisin.
Anketi başlatalım Görkem.
<chuckles>
Sağ üst köşede lütfen çıksın. Düşüşünü beğeniyor musun?
<laughs>
<chuckles>
Bu, bunu sor, bunu soralım.
E, anket yapmama gerek yok bu konu için çünkü e, biz orada çok iç içeyiz ve hep herkese diyalog halindeyiz.
Bunu soralım evet.
Seyircilerimizin birçoğu zaten sürekli e, sanki bilet alırcasına gelip izleyen seyirciler. E, o yüzden geri dönütleri çok fazla alıyoruz, çok fazla sohbet ediyoruz. Ama biliyorum böyle olduğunu.
Evet, öyle bir anlattın ki sanki Aslı'nın bunlar bu Aslı'nın bunlardan hiç haberi yokmuş gibi, hani hiç Kastamonu'ya
Ama anket de yapabiliriz.
Ama ben yani
uğramamış. <laughs> O zaman üçüncü soru ekrana gelsin.
Gel.
Şıklarda yer alan isimlerden hangisinin oyunculuk kariyerinde üç farklı takımla Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu bulunmaktadır? A. Nikola Karabatic, B. Nora Mork, C. Anna Vyakhireva, D. Talant Duşabayev. Süreniz başladı. Bir sessizlik, böyle bir muhabbet yok.
Biraz kararsız olarak cevap vereceğim ama Aslı'cığım
Süre dolmadı mı ya?
Süreniz bitti. Doldu şimdi doldu.
Görkem hemen süreyi bitir. <chuckles>
Bir sessizlik oldu bu soruda. Aslı ne demiş? Aslı B. Nora Mork demiş. Sıla Talant Duşabayev demiş. Neyse ki ikinizin eşi.
ya şöyle düşündüm.
Evet. Söyle lütfen.
Ee, Karabatic, Mork ya da Yakireva biraz daha yaş, yani özellikle Yakireva yaş anlamında olmayacağını düşündüm. Mork genelde Györ'deydi. En çok yakın zamanda da Györ var ama.
Oyunculuk kariyeri ama bak mesela Talant Duşabayev şu anda antrenör, onlar sayılmıyor antrenör.
Ama üç farklı takımla dediği için.
Evet.
Yani Talant Duşabayev de çok e, ünlü. Her ne kadar ben onun dönemine denk gelmesem de çok ünlü bir oyuncu ve iyi bir oyuncu. O yüzden onun olabileceğini düşündüm ama
Sen e, Talant Duşabayev dedin değil mi?
Karabatic, evet aslında Karabatic de olabilir ya sanırım.
Senin cevabını söylüyorum ben e, Sıla. Talant Duşabayev'in bir tane Şampiyonlar Ligi şampiyonu var. O da bin dokuz yüz doksan dört Teka Santander. E, Aslı sen ne demiştin?
Ah, benim.
Nora Mork mu demiştin? Nora Mork'un toplamda dört Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu var ama iki farklı takımla. iki bin on bir Larvik, iki bin on yedi, on sekiz, on dokuz Győri.
Györ.
Evet. Anna Vyakhireva'nın sıfır Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu var. Ee, Nikola Karabatic iki bin üç Montpellier, iki bin yedi Kiel ve iki bin on beş Barcelona ile üç farklı Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu bulunuyor.
Tüh.
Yani eşitliğiniz devam.
Karabatic'in de üç farklı takım dediği için seçmek istemedim aslında ama
Evet arkadaşlar, Nora Mork'u sormak istiyorum size. Ona böyle, şimdi oyun kurucusunuz artık, yani kaleciye hayranlığınız yokmuş ya. Öyle söylediniz çünkü. Buradan kaleci arkadaşlarınıza da seslenelim. Kalecilere hayranlığınız olmadığını. Ee, Nora Mork hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle. Ben çok beğeniyorum.
Normal çok bence yetenekli bir oyuncu. Ben de çok beğeniyorum. Ee, çok sakatlık yaşaması biraz e, kariyerinde yani şanssızlık ya da üzücü bir durum ama ona rağmen çok güçlü bir kariyeri var.
Şanssızlık evet ama
O yüzden çok da hayranlık duyduğum bir sporcu ve sadece sakatlıkları değil, boyu biraz kısa ve e, sağ ön kurucu.
Hı hı.
<laughs> Boyunun kısa olması da tabii
Bir, bir, birine laf mı, birine laf mı çakacaktın? Hayırdır?
aslında kendime direkt lafı söyledim ben burada.
He.
<laughs>
Aynen, Sıla direkt kendisine söyledi. Acaba sol oyun kurucu olabilir miyim gibisine. Zaten sol oyun kurucuydu değil mi Sıla? <chuckles>
Evet, yani genç gençlerde falan oynarken sol oyun kurucuyduk ama tabii sonrasında daha bir, evet, hayat beni kanada sürükledi diyebiliriz.
Hayat seni kanada mı sürükledi?
Böyle desek daha iyi olacak galiba.
Senin gerçekten orijinal mevkin hangisi Sıla ya? Ben senin ikisini de gördüğüm için.
Ya ben handbola aslında ilk başladığım zaman beni sol kanat yaptılar. Ama o bir sene sürdü çünkü, e, ben çok oyun kurucu da oynamak istiyordum ve bunun için çok çalışıyordum. Sonrasında da oyun kurucu da kendi kendime gidip çalışmaya başlayınca beni oyun kurucu yaptılar.
Hı.
Sol oyun kurucuydu. Uzun yıllar sol oyun kurucu oynadım. Ortada değildim. Tabii birazcık, e, hani etrafımdaki oyuncuların özellikleri ya da benim biraz boy olarak kısa kalmış olmam ortaya kaydırdı beni. Daha sonrasında
Etrafındaki oyunculardan birisi şu anda, evet.
Aslı gibi etrafımdaki oyunculardan.
Evet.
<laughs> E, sonra da işte Kastamonu'ya geldikten sonra tekrar, e, sol kanat oynamaya başladım ama sol kanat özelliklerimin ben daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ya da daha çok kanat mevkisini seviyorum da diyebilirim. Bilmiyorum. Yani sorsanız gerçekten seçemeyebilirim.
Ama şu an Görkem şöyle söyleyeyim. Son iki sezondur benimle oynadığı için pek mutlu değil sol kanatta oynadığından dolayı.
Evet. Sen gidince rahatladı şimdi.
Yani hayır, ben gidince bir rahatladı.
Sen gidince rahatladı.
Oh be dedi yani bu hiçbir zaman bana pas vermiyor falan diye böyle bir atışmalarımız da oluyor aslında.
Ya biliyorsunuz arkadaşım gol kraliçesi. Ee, nedeni çünkü hiç pas vermiyor, alıyor, atıyor yani. Maalesef tabii ki gol
Bu, bu, buna bir
Görkem bu soruyu şey yapalım, bu konuyu kapatmalıyız şu an.
kraliçesi oluyor.
Hemen normal şeylere geçelim. Yoksa Sıla konuşmaya başlarsa. <laughs> Bununla alakalı çok önemli bir şey anlatacağım. Şimdi hangi maç olduğunu çok hatırlamıyorum ama bu seneki maçlardan hafızam da çok iyi değildir.
Tabii ki.
O yüzden bu bilgi yarışmasında biraz sıkıntılıyım. Sıla'yla maçın en kritik yeri Avrupa maçlarından bir tanesi. Bana şöyle yapıyor. Tata atacakmışım ona. Tamam mı? Hakan Hoca zaten seti çizdirten bir adam ve kesinlikle setin dışına çıkamazsınız yani. Yani adam orada farklı bir şey çizmiş. Sıla bana sürekli diyor ki Tata yok, maçın başından beri sol kanala bir tane pas vermemişim. Belki de yani bütün şutlarını sol şey, hızlı hücumdan atmış. Bana diyor ki maçın en kritik yerine <laughs> Tata. Tabii ki de attım mı?
Ama Aslı'cığım sen maçın kritik yerlerinde tata
Attı mı peki?
Hayır.
atmayı seversin. <laughs>
Evet, ben kendim atıyorum ama tata pasını atamam. Dedim ki böyle bir sorumluluk alamam. Yani Sıla'cığımızın da böyle bir değişik istekleri oluyor açıkçası. Allah yeni sol oyun kurucuya <laughs> sabır versin diye.
Yani Nina Zulic solda da oynuyor galiba.
Ha.
Öyle mi?
Hiç izlemedim maçını. Hiçbir bilgim yok yani.
Orta daha çok.
Evet.
Bilmiyorum.
Daha çok orta ama.
As Senin bir tatanı hatırlıyorum Aslı ben milli maçta. Voleybol gibi tokatlıyorsun topu.
Aynen, milli maçı geçelim. Sadece şu sene, bu sene Debrecen maçında turu atlamıştık.
Gülsüm'ün verdiği pasta.
Yani o maçı Yeliz abla bana bir tane tata atmıştı.
Evet.
Ondan sonra epey Hakan Hoca'nın da toplantıları oldu benimle bu konuyla <laughs> alakalı.
Sad- Sadece Hakan Hoca da değil, tüm Türkiye'den aradılar
Orada, orada seni...
Ya toplantılar değildi yani.
zaten. <laughs>
Hani tabii ki de kızmadı yani Hakan Hoca böyle ciddi bir şekilde ama yani dedi ki biz orada farklı bir şey söylüyoruz falan, gol olmayabilir. Zaten deplasmanda maç oynuyoruz. Onu çizgi verebilir. Ne cesaret falan ama bu cesaretle hiçbir alakası yok yani. Orada herhalde her şeyi kapatıp ne bileyim yani bilerek de yapmadı. Bu yapılmış hani önceden konuşulmuş bir olay değil. Spontane gelişti öyle söyleyeyim.
Peki o zaman dördüncü sorumuz ekrana gelsin.
Tabii.
Şıklarda handball kelimesinin dört farklı dildeki karşılığı bulunmaktadır. Hangisi İspanyolcadır? A. Rukomet, B. Kezilabda, C. Andebol, D. Balonmano. Süreniz başladı.
Aslı'cığım bir ipucu ver, ben emin olamadım.
Ben iki şık arasında kaldım. Şu yani.
Kendi aranız, kendi aranızda konuşursanız sıralarınızı ayırıyorum.
Tamam.
Ama az önce konuş diyordun.
<laughs> Şaka yapıyorum. Süreniz bitti bu arada.
<laughs>
Oyalama taktiği bunlar. Evet, cevapları alalım.
Aslı ne söylemiş?
Aslı D diyor. Evet, Aslı balonmano demiş. Sıla da balonmano demiş.
Gerçekten emin olamadım ya.
Ee,
Hep de
Ben de
A, A.
duyduğumuz
Rukomet, Yugoslav dillerinde Sırpça, Hırvatça, Makedonca, Slovence'de handbol demek.
kelimeler ama.
B. Kezilab'da Macarca. C.
Evet, onu
Andebol, C. Andebol Portekizce. Balon İspanyolca'da top, Mano'da el anlamına geldiği için direkt el topu olarak D İspanyolca doğru cevap. Burada eşitliğiniz sürüyor.
Çak Aslı.
Çak.
Çak.
üçe üç. Siz rakip değil misiniz? Ne yapıyorsunuz ayrıca?
Biz çok yakın arkadaşız ya. Şu an değişik bir ikili oldu yani. Bunu desem bilemiyorum.
Bakalım beşinci sorudaki şeyiniz ne olacak? Ee, ama beşinci soruya gelmeden önce yabancı dillerle aranız nasıldır?
Yani yıllardır hep yabancı sporcularla oynuyoruz. Aslı zaten yurt dışında oynamış bir e, sporcu. Hani İngilizcemiz o yüzden var diyebiliriz. Tabii ki mükemmel diyemem. Kendi adıma çok e, dil konusunda çok iyi olduğumu düşünmüyorum ama kendimi rahatça ifade edebilirim.
Aslı, İsveççeyi ne derece öğrendin?
Ben
Derdini anlatabiliyor musun İsveççe?
Yani derdimi zorda kalınca tabii ki de derdimi İsveççe anlatabilirim. Ama şimdi böyle İsveççe konuş dersen konuşabilirim. Yani bir
Anlatsana.
Onu diyecektim.
şeyler söylemek zaten cevap vermem.
Eski, eski Anadolu Lisesi hazırlık öğrencisi gibi bir konuş bakayım İngilizce.
Aynen.
Bir anlatsana derdini Aslı.
Konuşamam falan. Ne anlatayım?
Evet. Ha, anlat derdini, İsveççe anlat ya, biz anlarız sen. Şey yap.
Şu an anlatmıyorum.
Derdim ne? İsveççe bilmiyorum yani. <laughs>
Aynen. Derdimi de İsveççe bilmiyorum falan.
Derdim yok.
İsveççe anlamıyorum.
Yok Fischer, <unintelligible> falan diyeyim bari.
Evet, Cem Yılmaz esprisine de
<chuckles> Ne diyeyim? <chuckles> Yani en azından cevapları
Cem Yılmaz esprisine de göndermeyi yaptık. Beşinci soru ekrana gelsin. En zor olduğunu düşündüğümüz soru.
Gelsin.
Hangi handbolcu iki bin on altı yaz olimpiyatlarında diğerlerinden daha fazla gol atmıştır? A. Alexandra Lacrabère, B.
iki bin on altı yaz olimpiyatları.
Evet, B. Nora Mork, C. Mikkel Hansen, D. Karol Bielecki. Süreniz başladı.
Şu an atıyorum tamamen.
Ee, emin iki şık arasındayım.
Süreniz doldu.
Ben de. Doldu mu ya?
Evet, doldu. Cevaplarınızı görelim.
Attım.
Aslı diyor ki Mikkel Hansen.
Aslı değil Sıla.
Pardon, özür dilerim Sıla, özür dilerim. Çok özür dilerim. Ama Aslı da diyormuş zaten. Siz birbirinize kopya çekmiyorsunuz değil mi?
Yani Danimarka şampiyon oldu. Hayır, Danimarka şampiyon oldu diye hatırlıyorum.
Vallahi kopya çekmiyorum.
Ee, arkadaşlar gol sayılarını sayıyorum.
iki bin on altıda.
Alexandra Lacrabère, e, Fransız kadın oyuncu, kırk altı golle turnuvayı tamamladı. Karol Bielecki, Polonyalı yıldız, elli beş golle tamamladı. O dönem Talant Duşabayev'in antrenörlüğünü yaptı Polonya milli takımıyla. Ee, Mikkel Hansen elli dört golle turnuvayı tamamladı. Sizin de cevabınız olan.
Tüh be.
Nora Mork altmış iki golle turnuvayı tamamladı ve cevabımız Nora Mork olacaktı.
Of ya. Tüh.
Üzüldüm şimdi.
Ne kadar iyi
Yani
Ben de her
arkadaş olduğunuzu programdan önce ve program esnasında sürekli belli ettiniz ve o arkadaşlık çerçevesinde de bu eşitlikle tamamlamış oldunuz bu yarışmayı da. İkiniz
Aynen.
evet, en azından eşit bitirmek güzel oldu.
de üç.
Aynen, moralim bir yerine geldi.
İ-, İzlediniz mi iki bin on altı olimpiyatlarını? İzleyebildiniz mi? Ben aradım çünkü o zamanlarda bulamadım işte o düzgün.
Yani maçlara denk geldikçe, bir yerlerde denk geldikçe izliyoruz yani bütün maçları takip
Nerede denk geliyordun Aslı ya?
Yani
Ben gelemedim hiç.
Yani nerede denk geliyorduk? Gittiğimizde işte olimpiyatlara falan oralarda dolaşırken denk geliyorduk Görkem. <chuckles> Nerede denk gelebiliriz yani? <chuckles> Sorduğun sorulara bak.
Hayır. <laughs> Ya ben YouTube'da aradım, televizyon kanallarında hiçbir yerde bulamadım. O yüzden dedim yani. Denk geldiğim mecra.
ya bazen linkler oluyor. Ee, ba- bazı sitelerde e,
Aynen. Linklerden falan.
Hmm.
linkler geliyor. Genelde çok e, fazla olmuyor ama o şekilde denk geldiğimiz zaman. Çünkü etrafımızda da takip eden arkadaşlarımız çok. Onlar bize linkleri paylaşıyorlar.
Gruplara falan atılıyor. Mesela Roman arkadaşımızın bir maçı oluyor. Onun maçı. Anlatabiliyor muyum? Böyle değişik maçlar. Hani linkler direkt geliyor o insanlardan.
O şekilde.
Ha, bu, bu, bu,
Yoksa belirli bir yerden genelde bulamıyoruz zaten.
Ne bileyim mesela bir Roman kanalına bağlanıyorduk.
bununla
Sıla hatırlıyor musun? Yani o zamanlar ben bilmiyorum.
Evet evet.
Hani o kanalların linklerini atıyorlardı, oradan giriyorduk hani. Öyle şeyler oluyordu. Görkem öyle bir
Bilet
şey ne, ne?
bakıyorsun ki şu an bir soru soracakmışsın ya da tuzak bir şeyler yapıyormuşsun gibi bir
alıyorduk, gidiyorduk.
Yok, sorular bitti.
izlenime kapıldım.
İkiniz de, ikiniz de beşte üç yaptınız. Gayet İyi bir skor bence bu. Yarışmamızın da sonuna geldik. Bu arada yarışmamızın sonuna gelirken de Sıla ile Aslı'nın yeri değişmiş oldu. Önceden Aslı solda, Sıla sağdaydı. <laughs> Yarışmanın sonuna gelirken yer değiştirmiş bulunduk. Ee, herhangi bir söylemek istediğiniz bir şey var mı? İstediğiniz başlayabilirsiniz. Ben sözü vermeyeyim. Sıla, Aslı, hanginiz başlamak istersiniz bitiriş yorumu olarak?
Bir şey söylemek istiyorum. Hentbolhaber ailesine çok teşekkür ederiz. Bizi burada ağırladıkları, misafir ettikleri için. Biz de umarım güzel bir sohbet, güzel bir bilgi yarışması olmuştur. Çok bilgili olmasak da bu konuda beşte üç yaptık. <laughs> Kötü sayılmayız, ortalamadayız diyelim. Ama gerçekten çok teşekkür ederiz.
Gayet iyisiniz.
Yani Hentbol Haber'in de böyle projelerde yer alması, bizi de bu projenin içine dahil, dahil edip davet etmesi beni çok mutlu etti. Sıla'yla olmak beni daha da bir mutlu etti, öyle söyleyeyim.
Yüzü burada değil diyor Sıla. Kapattıktan sonra of niye?
Kesinlikle yüzüm burada diye söylüyorum Sıla, yoksa yayında olmasaydı böyle bir şey <laughs>
Kapattıktan sonra bak.
O zaman ben de benzer şeyler söyleyeyim. Aslı ile beraber yarışmak büyük bir keyifti. Ee, onu, onun
Farklı şeyler söyle ya. Rating olsun. Farklı şeyler söyle. De ki niye beni Aslı'yla aldınız de.
Aslı çıktığı için aslında mutlu oldum. Daha az bilir diye düşünüyordum. Fakat, e, üç tane bilmesi bile beni çok şaşırttı. Onu yenememenin verdiği üzüntüyü yaşıyorum şu an. <laughs>
Kendinden daha iyi performans beklerim.
Ben de Sıla, o zaman sana
Kendimden belki daha iyi bir performans beklerdim ama en azından, e, yenişemedik, dostluk kazandı diyelim. Ve bir dahaki yarışmalara diyorum Aslı'cığım. Ve, e, ö-, tekrar eklemek de istiyorum. Hentbolhaber'in böyle bir program yapması, formatlarını değiştirerek çeşitlendirmesi çok güzel bir şey. Handbolun gelişmesi, tanıtılması açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu açıdan da çok mutluyum. Ve bunun bir parçası olmaktan dolayı da ayrıyeten çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Peki Görkem, sana soralım. Bizimle beraber bu yayını yapmak <laughs> nasıldı? Çok mutsuz gözüküyorsun.
Kabus gibi bir kırk beş dakikaydı.
Bir,
Bir daha bir daha aramayacağım. Nereden girdim ben bu işe diye düşündüm. Tamam.
Sıla'yla olmak beni mutlu mu etti, mutsuz mu etti arasında bir yerde kaldım. Yani çok mutlu muyum açıkçası?
Hı hı. Çünkü Almanya'ya git, Almanya'ya gittim, ondan kurtulduğun için.
Bilmiyorum ve yani çok şükür Allah'ım Sıla'dan kurtuldum. Bir de oturduğumuz yerde de komşuyduk, işin tuhafı. Yani saha içerisini geçtim, bir de ko- evlerimiz de çok yakındı. Öyle diyorum ve yani başka da hiçbir şey söyleyemiyorum yani.
Yeter, bıktın yani.
Herhalde son görüşmemiz kamera karşısında onunla, bir daha da zaten engelleyip Instagram'dan, Facebook'tan her yerden <laughs> çıkartıp yoluma bakmak istiyorum.
Evet Sıla.
Ee, evet, arkadaşlığımız bu şekilde sonlanmış olabilir.
Var mı Aslı'ya Aslı?
Fakat arkadaşım maçlarına gidip izleyeceğim. <laughs> Gidemesem de, e, onun peşini bırakmayacağım bir şekilde.
Kötü performanslarını bekleyeceksin. Kötü performanslarını bekleyeceksin.
Evet. Şey, e, ra- rakibi tutarak gideceğim zaten, Thüringer'i değil yani.
Ha, tamam.
Çünkü Aslı orada, o takımda olduğu için
Tamam. Peki o zaman.
bö- böyle bir karar aldım.
Ee, biz de bu yarışmayı yapmış olduğumuzdan ve sizleri ağırlamış olduğumuzdan dolayı çok mutlu olduk. Gördük bakalım ne kadar biliyormuşsunuz. Biraz biliyormuşsunuz işte, çok da kötü, fena sayılmazmışsınız yani.
Yani. Evet.
Yani evet, beşte üç gibi net bir rakam var ortada. Gerçekten şaka bir yana katıldığınız için çok teşekkürler arkadaşlar. Vallahi süper yayın oldu. Bil Bakalım'ın, Hentbolhaber'in yeni programının ilk bölümünün de sonuna geldik. İlk bölümdeki konuğumuz Aslı İskit ve Elif Sıla Aydın'dı. Kendileriyle eğlenceli bir video gerçekleştirdik, içerik gerçekleştirdik. Bir dahaki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.